Adet düzensizliği biz kadınların en çok önemsediğimiz problemlerinden bir tanesi. Size bu videomda adet düzensizliğinden bahsetmek ve olası sebeplerini ve türlerini anlatmak istiyorum. Adet düzensizliği aslında adetlerin aynı ritimde gelmemesi anlamına gelir. Yani ortalama bir siklusu yirmi sekiz günde bir oluyor diye kabul edersek her yirmi sekiz günde bir adet görmek düzenli bir adet görmek demektir. Her ay yirmi sekiz gün çekmediği için aslında ayın aynı gününde adet görmeyi beklemeyiz. Yani her ayın beşinde gibi değil. Ama her ay adetin bir iki gün öne gelmesi düzenli bir adet demektir. Bu ay beşinde olur, bir dahaki ay üçünde olur, Şubat ayına geldiyse bir önceki ayın otuzunda olur gibi biraz öne doğru kayar. Ama önemli olan bu adetin birinci günüyle bir sonraki adetin birinci günü arasında yirmi sekiz gün varsa yirmi sekiz gün her seferinde. otuz gün varsa her seferinde otuz gün olmasıdır. Bu düzenli bir adet sayılabilir. Peki bazı kadınlarımız adet düzensizliğini farklı tarif ediyor. Mesela aslında adetlerin miktarı azalmaya başladığında benim adetlerim düzensizleşti diyorlar. Veya miktar artmaya başladığında benim adetlerim düzensiz. Aslında adet düzeni ritmini tarif eden bir tabirdir. Yani miktarıyla alakalı değil. Bizim tıbbi terimlerimiz var miktarı ile ilgili, menoraji gibi, metroloji gibi. Bunların içinde bir çözümle ararız ama ritmikse bu bizim için düzenlidir. Yani miktarıyla çok bağlantılı değildir. Adet düzensizliği türlü sebeplere bağlı olabilir ama temelde adet döngüsü hormonal bir aks olduğu için adet düzeni de hormonlarla alakalıdır. Ne olabilir düzensiz adet gören bir kadında? Adetlerin arası sıklaşmış olabilir veya açılmış olabilir. Ama örnek veriyorum, kırk dört yaşında bir kadın ayda bir adet göreceğine üç haftada bir görmeye başladı. iki hafta temiz kalıyorum, bir hafta adetim oluyor. Yani yirmi bir günde bir oluyorum diyor. Aslında bu da bir düzen, bu bir düzensizlik değil. Ama ne oldu? Menopoza yaklaştıkça kadının siklusları birbirine yaklaştı ve kısalmış oldu. Bu e, hastanın öyküsünü çok iyi alarak bizim ayırt ettiğimiz bir durum. Biz o zaman hastamıza diyoruz ki senin yeni düzenin bu. Sen artık üç haftada bir adet göreceksin ama bunu değiştirmek bizim elimizde. Gerçek adet düzensizliği yakaladık. Bir ay yirmi günde bir oluyor, bir ay otuz günde bir oluyor. Bir bakıyorsun otuz beş gün gelmiyor, sonra oluyor. İşte bu düzensizlik. Bu durumda ilk yaptığımız iş hastanın hormonlarına bakmak. Çünkü süt hormonu bozukluğu, tiroid hormonu bozukluğu, kadın doğum hormonlarında bir dengesizlik, yumurtalık kistinden, var olan bir yumurtalık kistinden fazla salgılanan hormonlar vesaire sebepler hastanın adet düzenini bozmuş olabilir. Biz de minik ilaçlarla bazen birkaç ay kullanacak, bazen bir ay kullanması yeten ilaçlarla bu düzeni tekrar düzeltebiliyoruz. Aslında elimizde bir sihirli değnek yok. Biz hastanın ritmik olarak salgılanması gereken hormonlarını ilaç olarak veriyoruz. Hasta da bunları kullanınca hormonlar tekrar eski düzende devam ediyor. Bazen ilacı bıraktığımızda tekrar düzensizlik başlayabilir. Çünkü bir sihirli değnek yok. Ama birçok hastamızda da bu düzeni kurmamız mümkün oluyor. Bazen e, hiç yumurtlayamayan hastalar olur. Polikistik over hastası yumurtlamaları bozulmuş, kendi kendine hiç adet görmüyor. Vardır böyle kadınlarımız. E gene bir sihirli değnek yok. Bu yumurtalıklara değdirip de kendiliğinden yumurtlamasını veya adet görmesini sağlayamayız. Ama bazı ilaçları hep kullandırarak yumurtalıklarının normal çalışıyormuş gibi yapıp biz bu hastamızın düzenli adet görmesini sağlayabiliriz. Bu yüzden mutlaka doktorunuza başvurmanız ve doğru hormon tetkiklerini yapmanız önemli. Menopoz bir adet düzensizliği sebebidir. En önemli, en sık sebeplerinden biridir. Yaşı ortalama ellidir ama bazen kırklı yaşlarda, çok nadiren otuzlu yaşlarda, bazen elli beş yaşından sonra olabiliyor. Biz menopoz durumunu da e, düzensizlikle yakalarız çoğunlukla. Peki nasıl olur? Bazen araları kapanır, bazen araları açılır. Bazı hasta gelir der ki yirmi gündür kanıyorum. Bu da bir menopoz girişi olabilir. Bazı hasta gelir der ki altı aydır hiç adet görmedim. Bu da bir menopoz girişi olabilir ve biz yine bunun teşhisini de hormon testiyle koyduktan sonra hastamızın isteği ve doktorumuzun bizim önerilerimiz doğrultusunda bir takım ilaçlarla, bazen hormon, bazen hormon olmayan destek ilaçlarla hastalarımızın düzenli adet görmesini sağlayabiliriz. Yani aslında bir çözümü var. Önemli olan sebebini bulmak. Sebebinin size zarar verip vermeyecek bir sebep olduğunu saptadıktan sonra da gerekiyorsa doğru tedaviyi uygulamak.